İnşallah e, nice yüzyıllara e, inşallah seneye çok güzel kutlarsınız.
Nice yüzyıllara inşallah.
Evet.
Bütün gele...
İnşallah yarabbim.
Hadi bakalım. İnşallah.
İnşallah kutlarız.
İnşallah, bilmiyorum artık ne, artık sanal kutlayacağız herhalde böyle her şeyi şeyden görüntülü.
Çok değişik bir yirmi üç Nisan oldu.
Dur, dur, dur anneciğim. Hadi üflüyoruz. Bir. Hadi Maysa gel sen de üfle.
Hadi ben de üflüyorum.
Hadi bakalım. Bir, iki, <laughs> iki, üç.
Bir. Anam ay.
Hadi üfle. Tamam, çok güzel. Ayşe.
Bravo, alkış.
Evet, bravo. <laughs> Evet. Nice seneleriniz olsun.
Ay harika.
Ya işte
Harika.
Şimdi yiyelim.
şimdi yiyelim. <laughs>
Kesin. <laughs> Maysa acıktı galiba. Pasta tabii dayanamaz ki.
Ama öğretmen nasıl yiyecek? Arzu öğretmen?
Olsun olsun. Ben bana buradan bir dilim gönderirsiniz, ben yemiş gibi olurum.
Ha? Yapar mısın sen sonra Arzu öğretmene pasta?
Ha, hayır, kargoyla gönderelim.
Tamam. <laughs> Kargoyla. <laughs> Tabii hayatımız kargolar.
Ay kıyamam ben sana. Siz benim yerime yiyin.
<laughs>